Gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Biraz önce bahsettim. Teknofest hem yenilikleriyle hem de katılımcı sayısıyla katlanarak devam ediyor. İşte bu seneki yeniliklerden bir tanesi de TÜBA'nın verdiği e, Teknofest'teki öncü alanlara yönelik tez çalışmalarına verilen ödüller. Gerçekten Teknofest'te yaptığımız faaliyetlerin, Teknofest'te belirlediğimiz öncü teknoloji alanlarına dönük tez çalışmaları yapılması, akademik çalışmalar yapılması bizim için çok değerli. Biliyorsunuz Türkiye Bilimler Akademisi Türkiye'de bilimi ve bilim insanını teşvik etmek, taltif etmek üzere kurulmuş uluslararası bir kuruluşumuz. Bizim bakanlığımızla ilişkili çok değerli çalışmalara imza atıyorlar. İşte Teknofest'le birlikte bu alandaki bilim insanlarımıza verilen bu ödüllerle de aslında biz Teknofest'i bir üst basamağa taşımış olduk. Bundan sonraki adımda uluslararası tezleri inşallah biz kabul etmek istiyoruz. Yurt dışından da buradaki öncü alanlarla ilgili bilim insanları gelsinler, tez çalışmalarını bize sunsunlar, onları taltif edelim, ödüllendirelim. Tabii biz aslında bu ilki başlattığımızda bu kadar teveccüh beklemiyorduk. Gerçekten sayılara baktığımızda bu seneki ödül programında fen ve mühendislik bilimleri, sağlık ve yaşam bilimleri, sosyal ve beşeri bilimler alanındaki araştırmalarıyla, tez çalışmalarıyla tam yüz yirmi beş bilim insanımız katıldı. Tüm bu başvurular bir akademik e, kurul tarafından, hakem heyeti tarafından titizlikle incelendi ve bunun sonucunda da fen ve mühendislik bilimlerinde üç tane tezi ödüllendirmeye, e, sağlık ve yaşam bilimleri alanında iki tane tezi ödüllendirmeye, sosyal ve beşeri bilimler alanında da bir tezi ödüllendirmeye karar verdik. Tabii bu genç bilim insanlarımız bundan sonra bu alanlara derinleşerek devam edecekler. İnşallah bunlar gerçek birer doktora tezine dönüşecek. Biz kendilerinden bunu bekliyoruz ve kendilerini gerçekten tebrik ediyoruz. Tabii ödül alanları e, ilan etmemiz önemli. Bizim ağzımızdan ilan etmemiz önemli. Çünkü bilim de bilim insanları da bizim başımızın tacı. Biz bütün bu faaliyetleri, bütün bu organizasyonları onlar için yapıyoruz. Geleceğin bilim insanları gençlerimiz için yapıyoruz. İşte alandaki coşkuya hep beraber şahitlik ettik. İlkokuldan liseye kadar, üniversiteye kadar Gençlerimiz aileleriyle birlikte yerli ve milli olarak geliştirilmiş teknolojileri burada deneyim, deneyimliyorlar. Şovları izliyorlar, gösterileri izliyorlar. Ama bunun yanında geleceğin teknolojilerinde biz teknoloji yarışmaları yapıyoruz. İnsansız sualtı sistemleri yarışmasına gittim. Emin olun hayret etmemek elde değil. Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nden bir takım bütün parkurları otonom görevlerde dahil olmak üzere o kadar başarılı bir şekilde bitirdi ki ben dedim ki herhalde bu, yani buraya bir daha gelmeyeyim. Bu gençlerimizin karşısında utanmamız lazım. Ben onlar kadar kod yazamıyorum. Biraz geçmişim var ama lisedeki talebemizin yazdığı algoritma mükemmel bir şekilde bütün parkurları tamamlıyor. İşte o gençlerden bilim insanlarımıza geçiyoruz. Çok daha başarılı işlere inşallah imza atacağız. Bu sene ödül alan e, bilim insanlarımızı ilan edelim. Fen ve mühendislik bilimleri alanında Teknofest'le ilgili olduğu için uçak kanat ve rüzgar türbin kanatları alanındaki teziyle birinciliği Turaç Farsadi elde etti. Isıtılmış havuz kaynakları transferi alanındaki teziyle Abdül Ali Halili Sadıgani diye herhalde okunuyor. İkinciliği elde etti. Ve rüzgar türbünü kanadı alanındaki çalışmasıyla da üçüncülüğü Halil Hakan Açıkel kazanmış oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Sağlık ve yaşam bilimleri alanında da iki ödülümüz var. Zihni Onur Uygun biyosensör sistemi alanındaki teziyle birinciliği, Gülşah Congur'da D N A biyosensörleri alanındaki çalışmasıyla ikinciliğe layık görüldü. Kendilerini de tebrik ediyoruz. Geldik sosyal ve beşeri bilimler alanına. Tabii Teknofest hep teknolojiyle, mühendislikle e, özdeşleştiriliyor ama biz sosyal ve beşeri bilimleri de asla ihmal etmek istemiyoruz. İnsanlık yararına teknolojiler olsun, diğer alanlarda olsun, sosyal ve beşeri bilimleri de biz mutlaka e, el üstünde tutmaya çalışıyoruz. Orada da Yasemin Kahyaoğlu Erdoğmuş oyun tabanlı öğrenme ortamında eğitsel ajan ve geri bildirim türleri alanındaki teziyle birinciliği kazanmış oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Birincilerimizi otuz bin lirayla, ikincilerimizi yirmi beş bin lirayla, üçüncülerimizi de yirmi bin lirayla ödüllendiriyoruz ama hocam bu rakam bana az geldi biraz. Burada ufak bir dokunuşla belki bir şeyler yapabiliriz. Bilim yapmak ucuz değil. Onun için bence bilim insanlarımızı biraz daha taltif etmemizde fayda var.
İnşallah bu kategoriyle birlikte Teknofest hak ettiği noktalara çok daha farklı bir şekilde çıkacak diyorum. Ben yarışmamızın ve ödüllerimizin ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Değerli konuşmalarından dolayı Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Ödül töreni için sahnede bir süre misafir ediyoruz. Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere TÜBA Başkanı Profesör Doktor Muzaffer Şeker'i sahneye alıyoruz. Fen ve Mühendislik Bilimleri alanında üçüncülük ödülüne layık görülen Doktor Halil Hakan Açıkel'i ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Danışman hocamız davet ediyorum. Fen ve Mühendislik Bilimleri alanında ikincilik ödülünü almaya hak kazanan Sayın Abdülali Halili Sadakyani ve Sağlık Bilimleri, Sağlık ve Yaşam Bilimleri alanında ödül almaya hak kazanan Sayın Gülşah Çongur'u sahneye davet ediyorum. Birincilik ödülünü
Biraz bekleyelim istersen.
aile fertlerini de sahneye davet ediyoruz.
Tamam, o tez danışmanı. Tamam.
Sağlık ve Yaşam Bilimleri alanında ödülünü almaya hak kazanan Sayın Gülşah Çongur'u sahneye davet ediyorum.
Aile, aile bireyleri de aile, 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 aile.
Aile bireylerini de sahneye davet ediyoruz. Şu an Gülşah Çongur sahnede ödülünü alıyor. Fen ve Mühendislik Bilimleri alanında Sayın Doktor Turaç Farsadi sahneye davet ediyoruz.
Fotoğraf çekilirken bir daha ismini söylersin, bir de niçin ödül aldığını söylersin.
Evet, şimdi Fen ve Mühendislik Bilimleri alanında Sayın Doktor Turaç Farsadi ödülünü alıyor. Sağlık ve Yaşam Bilimleri alanında Sayın Doktor Zihni Onur Uygun ödülünü almak için sahneye davet ediyorum. Sağlık ve Yaşam Bilimleri alanında Sayın Doktor Zihni Onur Uygun ödülünü alıyor. Sosyal ve Beşeri Bilimler alanında Sayın Doktor Yasemin Kahyaoğlu Erdoğmuş'u ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. TÜBA TEKNOFEST Doktora Bilim Ödülleri Tanıtım Töreni toplu bir fotoğraf almak için e, tüm tüm ödül sahiplerini ve aile yakınlarını davet ediyorum. Birazdan ailelerle birlikte fotoğraf alacağız. Aileleri alabiliriz şu anda. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Programımız burada sona ermiştir.